Arkadaşlar selamlar. Modern Arap Edebiyatı'ndan okuma yapmaya devam ediyoruz. Bugün bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Servet Abaza tarafından kaleme alınan kısa bir köşe yazısını okumaya çalışacağız. Metinde tartışılan konu aslında çok eskilere kadar dayanmaktadır. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren modern Arap Edebiyatı temellerini ve gücünü kadim köklerinden mi almalıdır yoksa batıdan mı almalıdır sorusu edebi çevrelerde tartışılan sorulardan birisidir. Kimine göre modern Arap Edebiyatı temellerini kadime esas alarak yeniden inşa etmelidir. Kimine göre modern Arap Edebiyatı batıya göre şekillenmelidir. Kimine göre ise hem batıyı hem doğuyu hem eskiyi hem yeniyi yeni bir formda buluşturarak farklı bir üslupla okuyucularla buluşturmalıdır. Bu üç görüş de oldukça önemlidir ve bu üç görüşün de temsilcileri modern Arap Edebiyatı'nda bulunmaktadır. Servet Abaza ise modern dönem Arap Edebiyatı'nda özellikle Mısır'da yetişmiş olan edebiyat eleştirmenlerinden ve Arap Edebiyatı'nı zenginleştiren kişilerden birisidir. La hayate li edebin bi gayri turasin. Köksüz edebiyat için yaşam yoktur. Bir edebiyat köksüz, kültürsüz, tarihsiz ayakta duramaz. İnne turasenel edebi yüşerrif ey edebin yentasib ileyhi. Edebi mirasımız kendisine müntesip olan, kendisine ait olan her edebiyatı şereflendirir. Ve kad feşet beyne şudatil edebi mevcetun ten'a bihim an turasihimil asil. Edebiyatla ilgilenen gençler arasında onları öz ve asil miraslarından uzaklaştıran bir dalga yayılmıştır. Şudat, eşşadi kelimesinin çoğuludur. Talibül ilm ve vel edeb. İlim ve edebiyatı ta- talep eden, öğrenmeye çalışan kişi anlamına gelmektedir. Burada edebiyatı öğrenmeye çalışan gençler şeklinde çevireceğiz. Ve vellu vucuhehum şatral edebil ecnebi vahdehu. Ve bu gençler yüzlerini tamamen yabancı edebiyata dönmüşlerdir. Ve li şudatil edeb uzruhum. Bu gençlerin bir mazereti vardır. Suçu, kabahati onlarda aramamak gerekir. Fakat merret fetretun daviletun saytarat fiha ala sahafeti fiyetun tehduf evvel ma tehduf ila tahdimi turasi badiyeten bid-din muntehiyeten ila turasil ahlaki vel içtimai vakifeten ve mutileten el vukufe indel edebil arabi muhaveleten en temhuhu min semai Mısır liyemha ba'de zalik min sema'il vatanil arabi ecma. Bu gençlerin bir mazereti vardır. Çünkü uzun bir süre boyunca basını kontrol eden, basına hakim olan bir grup ilk hedef olarak kültürel mirası yok etmeye, e, dinden başlayarak kültürel mirası parçalamaya, yok etmeye çalışmıştır. Ve ahlaki ve toplumsal mirası hedef alarak onu bozmaya çalışmıştır. Ve Arap Edebiyatı konusu üzerinde uzunca durarak onu Mısır'ın semalarından silmeye ve böylece tüm Arap dünyasının semasından Arap Edebiyatı'nı silmeye çalışmıştır bu basına hakim olan, e, sözü geçen kimseler. Ve haulâi şudâti kemâ yekûlu şevki.
Şair Ahmet Şevki'nin dediği gibi bu gençler şu temsile benzemektedir. Firahun bi eykin femin nahidin yuravvidil cenaha ve min ez'ab. Yuvada yetişen, yuvada büyüyen bazı kuşlar vardır ki onlar kalkmışlardır ayağa, kanatlarını çırpmaya başlamıştır. Bazıları ise hala tüysüzdür. Feddarru en yastani'u ma leyse fihim ve ya'teniku gayra ma yu'minune bihi litecide a'malehum sebileha ilen nur. Bu gençler eserlerinin gün ışığına çıkması, çıkabilmesi için inanmadıkları şeye inanmak, kendilerinde olmayan şeyleri yapmaya mecbur kalmışlardır. وَلَكِنَّ الْقَارِي لَمْ يَقْبِلْ هَذَا فَصَحَّحَ مَسَارَ الْأَعْمَالِ. Fakat okuyucu bunu kabul etmemiş, edebi süreci, edebi gidişatı düzeltmiştir. فَإِذَا هِيَ tecid sebileha ila zalami ve yusbihu haulâi şudati fi amayetin kamiletin minel cehli ve techili. Bunun sonucunda ise bu eserler karanlığa gömülmüş, bu genç yazarlar ise cehalet ve bilgisizlik içerisinde, bilgisizlik körlüğü içerisinde kaybolup gitmişlerdir. Zalik ennehu la hayate li edebin la yentesibu ila a'raqihil asile ve la yurkinu ila usulihil arika. Bir edebiyatın yaşama şansı yoktur. Ancak bu edebiyat kendi köklerine dayanır ve kendi kadim köklerine temas ederse hayatta kalabilir. فَحَتَّى الْقِصَّةَ وَالْمَسْرَحِيَّةَ وَهُمَا الْوَافِدَتَانِ عَلَى التُّرَاثِ الْأَدَبِي الْعَرَبِي لَا سَبِيلَ لَهُمَا أَنْ يَزْدَهِرَا وَتَسْمَقَ فُرُوعَهُمَا إِلَى السَّمَاءِ إِنْ لَمْ يَكُنِ الْكَاتِبُ فِيهِمَا نَاظِرًا إِلَى أَدَبِهِ فِي أُسْلُوبِهِ وَإِلَى وَطَنِهِ فِي مَوْضُوعِهِ. Hikaye ve tiyatro gibi Arap edebiyatına sonradan dahil olan, batıdan giren edebiyat türleri bile bu dediğimiz şeye dahildir. Yazarlar üsluplarında kendi edebiyatlarına, konularında ise kendi vatanlarına bağlı kaldıkları takdirde bu iki tür gelişebilir ve köklerini gökyüzüne uzatabilir. Ve izâ nazarna ilel edebil uhra vecednel udebâ'el muhdisin cemi'an yedurûne havle adâbihimil kadîme. Biz diğer edebiyatlara baktığımızda o edebiyatlarda yetişen yeni yazarların kadim edebiyatları hakkında kafa yorduklarını, kadim edebiyatlarını incelediklerini görmekteyiz. Fe Shakespeare ve Dickens, Hardy ve gayrihim ma zalu ahya bi kuvvetin ve Cornit ve fil edebil İngilizi ve Corny ve Racine ve Fultur ve Balzac burada ve Daudet ve gayrihim ma zalu yetesedderûnel edebel Fransi ve Tolstoy ve Dostoyevski ve Gorki ve gayri ve gayruhum ma zalu e'immetul edeb er-Rusi ragma ennehu esbaha edeben sovyetiyen ve enkeşeme min edebin alemiyin ila edebin mahalli. <clears throat> Burada diğer edebiyatlardan olan yazarların hala kendi kültürlerinde, kendi edebiyatlarında canlı ve baki olduklarını bizlere anlatıyor. Örneğin Shakespeare, Dickens, Hardy ve diğerleri hala İngiliz edebiyatında büyük bir güce, kuvvete sahiptir.
Corneille, Racine, Voltaire, Balzac, Daudet gibi isimler ise Fransız edebiyatında hala ön planda olmaya devam etmektedir. Tolstoy, Dostoyevski, e, Maxim Gorki ve diğer yazarlar da edebiyatlarının Sovyet edebiyatına dönüşmesine rağmen hala dünya edebiyatı içerisinde, Rus edebiyatı içerisinde öncü isimler olarak kabul edilmektedir. وَقَدْ كَانَ نَتِيجَةَ هَذِهِ الْفَتْرَةِ الْحَالِقَةِ مِنْ تَارِيخِ الصَّحَافَةِ الْمِصْرِيَّةِ وَالْحَيَاةِ الْمِصْرِيَّةِ جَمِيعًا أنا أن أصبحت كتب التراث عزيزة المال فارتفعت أسعارها حتى أصبح الشاب لا يطيق أن يقتنيها. Mısır basınının ve Mısır'daki e, kültürel yaşamın bu karanlık bir döne, e, bu karanlık dönemin bir sonucu olarak klasik e, kitaplar ulaşılması zor hazineler haline geldi. Hatta fiyatları öyle arttı ki e, gençler artık bu kitapları satın alamaz oldu. وَلِهَذَا رَأَيْتُ حِينَ تَوَلَّيْتُ الْعَمَلْ بِهَذِهِ الدَّارِ أَنْ أَعِيدَ طَبْعَ بَعْضِ كُتُبِ التُّرَاثِ مَا وُسْعَةِ الْجُهْدِ. وقد بدأت بكتاب البخلاء للجاحظ وقام الأستاذ عباس هدر مشكورا بتحقيقه وهو الآن على وشك الصدور. Bu yüzden bu yayın evine göreve başladığımda elimden geldiğince bazı klasik eserleri yayınlamaya çalıştım diyor Servet Abaza. İlk olarak Cahız'ın El Buhala eserini <clears throat> seçtim. Sayın e, Abbas Hıdır bu kitabı e, titiz bir şekilde tahkik etmiştir ve şu an bu eser basılmaya hazır vaziyettedir. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinden bahsediyoruz arkadaşlar. E, Buhala kitabı Batı'da bin dokuz yüz yetmiş beşten önce oryantalistler tarafından çevrilip yayınlandı. وَحِينَ تَوَافَتَتْ مَعَ الْأُسْتَاذ Osman Ganimi el-Mudir el-Mal لِمَجَلَّةِ الْاِزَاعَةِ حَوْلَ سِعْرِ الْكِتَابِ. Radyo dergisinin mali işlerinden sorumlu olan, mali işlerinin müdürü olan Sayın Osman Ganimi ile fiyatların konusu hakkında tevafeftu, tevav, tevavada görüşmek demek arkadaşlar. Görüştüm. Hadese şeyun garibun. İlginç bir şey oldu bu esnada. Haveltu en ebi'al kitabe bis-si'ri tekellüfeti feiza bir raculu lezi yentemi ila alemil mal vel hisab yekulu innena nukaddim hidmeten âme fela ye'se aleyna lev hasarna ba'de şey'i fil bey'i. Osman Ganimi ile görüşürken garip bir şey oldu diyor. Ben kitabı maliyetine satmaya çalışırken e, finans ve muhasebe dünyasından bir adam, biz kamu hizmeti sunuyoruz. E, satıştan birazcık zarar etmemiz herhangi bir şey ifade etmez. E, birazcık zarar etsek herhangi bir problem olmaz demiş. Ve haceltu min nefsi, bundan dolayı kendimden utandım. Ve vakaftul mudirel mal en nebi'el kitabe bi akalli min semenit tekellufe. Bundan dolayı mali işler müdürünün önerisini kabul etmiş. Kitabın e, basın fiyatından daha az bir fiyata satmaya istemiş.
Ve seyesturul kitab fi cüz'eyn mutetabi'ayn el evvel fi şehri yunayr ve sani ba'dehu mübaşara. Kitap iki cilt halinde yayınlanacak. İlk cilt, ilk cilt Ocak ayında, ikinci cilt ise hemen ardından doğrudan doğruya basılacak. Tura hel testati duvarun neşri en tu'ine ala hazel hedef fetuşarikena fi i'adeti tabi'i turas ve itahatihi fi es'arin muyassar ila talebeti ve şudatil edeb. Lekum ercu zalik. Acaba yayın evleri bu hedefimize destek olabilir mi? Yardım edebilir mi? Bizimle klasik eserleri yeniden bas, basarak öğrencilere ve edebiyat meraklılarına uygun fiyatlarla sunabilir mi? Ee, sizden bunu gerçekten çok isterim tarzında bir seslenişle metnini bitiriyor. Ee, buradaki önemli olan şey, videoyu açtığımızda ilk başta dediğim mesele. Ee, biz edebiyatı canlandırmak istediğimizde kadim kültürümüzü yok mu sayacağız? Babamıza e, yok mu sayacağız? Babamıza isyan mı edeceğiz? Yoksa onu kabul edip onu geliştirmeye mi çalışacağız? Mesele aslında budur arkadaşlar. Ee, gelecek videolarda okuyacağımız metinlerde de e, bu meseleyi sıklıkla göreceğiz. Çünkü modern Arap Edebiyatı'nda hala tartışılan ve ilk dönemlerde sıklıkla tartışıla gelmiş konulardan birisidir bu. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.